Ya otobanda otostop çekiyorsunuz da bir de köprü altı tam. Yolda mı kaldınız yoksa? He, şey mi? Hani he, he falan mısınız yoksa?
<laughs> Yani ben şey değilim.
He, değilseniz ne yapıyorsunuz köprü altında acaba?
Otostop çekmek için illa mi olmak lazım?
Ama yani hem otobandayız hem de köprü altındayız. İnsanın aklına sadece şş, he, geliyor yani, ne yapayım?
Bu çocuk saf anlaşıldı. Onu boş ver de sen ne tarafa gidiyorsun? Ne kadar yolun var?
Vallahi ben Ankara'ya doğru gidiyorum. Siz ne tarafa gidiyorsunuz?
Aha, ben de Ankara'ya gidiyorum. O zaman sana yol arkadaşlığı edebilirim. Ay ne güzel.
Tamam hadi gidelim. Değilsen benzini kırışacağız.
Tamam benzini kırışırız, merak etme. Sür hadi sen sür.
Tamam hadi gidelim. Ama keşke olsaydın hiç para vermezdin, neyse.
Ya sana bir şey diyeceğim. Benim Sapanca'da bir evim var da oraya uğrasak bir eşyalarımı alsam olur mu?
Olur olur, zaten Sapanca yolumuzun üstü, tamam uğrarım 2 dakika. Ya burası ne kadar güzelmiş. Burası senin evin mi ya?
Evet benim, beğendin mi?
Yani ne bileyim, otobanda otostop çeken bir kadının böyle bir evi oldu. Niye otostop çekiyordun ki o zaman böyle bir evin varsa?
Boş ver canım sen orasını. Ben geliyorum, sen keyfine bak. Acaba diyorum ki bu gece burada mı kalsak?
Nasıl yani? Bugün burada seninle beraber mi kalalım? Mi olacak? Ne olacak?
Yani şimdi olur mu bilmiyorum. Bir vakit geçirelim.
Tamam olur, geçirelim. Ne yapacağız burada, ne yapılır?
Oturacağız, sohbet edeceğiz. Bir şeyler yer içeriz.
Vallahi olur. Olacak mı sonra?
Başlayacağım lan seninle. Şurada bir romantik gece geçirmeye çalışıyoruz.
Aşkım niye böyle söylüyorsun ya? Ben de renk katıyorum işte yani. Bungalova neye geldik sanki? Vakit boşa geçmesin.
Ya illa mi olması gerekiyor bungalova geldik diye. Şurada bir renk katmaya çalışıyoruz ve hikaye yaratıyoruz. Hı.
Hayatım öyle diyorsun da ben yola çıkmadan lahmacun yedim. O yüzden zor duruyorum ya, ne yapayım?
Ya belki ben hemen istemiyorum. Sen niye lahmacun yiyorsun ya? Senle mi uğraşacağım ben Osman ya?
Ya ilkten şu lahmacunu vücudumdan atayım. Ondan sonra istediğini yaparız. Odaklanamıyorum, anladın mı? Anla beni ya. Odaklanamıyorum şu an başka hiçbir şeye.
Sana bir daha fantezi mantezi yok Osman. O lahmacun içinde patlasın.
Ya yapma kurban olayım ya. Bir daha önceden lahmacun yemeyeceğim. Gerçekten bak bu seferlik böyle olsun.
Bak orada duvar var, tırmanabilirsin. Ben yatmaya gidiyorum.